Evet, merhabalar. Şu anda eski Ankara yolu üzerindeyiz. Dörtleri çıktıktan sonra hemen sol tarafta bir emekli bir öğretmenimiz var. Hocam merhabalar. Bizi kendinizi tanıtır mısınız?
Niyazi Avşar.
Evet. Siz uzun zamandır yolun kenarında burada üzüm satıyorsunuz, değil mi? Üzüm, incir satıyorsunuz.
Evet.
Kolay gelsin bu arada. Bu incir şu anda Tarsus Beyaz'ın tam zamanı. Şöyle yakın göstermek istiyorum. Yani Türkiye'deki en güzel üzüm diyebiliriz. Sofralık üzüm. Tarsus Beyazı. Şu anda bitmek üzere mi hocam?
Bir hafta, haftaya biter.
Evet, bir haftada toplayacaklar. Ondan sonra bu üzüm de yavaş yavaş kaybolacak. Şu anda yedik yedik, yani tam zamanı. Şimdi Tarsus yöresinin sadece bu Tarsus beyazı üzümleri değil, bununla beraber incirleri de meşhur. Türkiye'de ilk incir Tarsus oluyor. Tabii ki ilk üzümün olduğu yer de Tarsus. Bu bakıma Tarsus önemli özelliklere sahip. Mesela burada bir incir görüyoruz. Bu incir de dörtlerin üzümü. Dörtlerin inciri. Hem siyahı var hem de beyazı var. Şu anda deminki satış yapılan yerin tam karşısındayım. Evet, biraz önceki satış yapılan yerin şu an tam karşısındaki bağdayım. Burası Tarsus beyazı ürün cinsinin olduğu bir yer. Yakından ben size göstermek istiyorum. Bakın şu üzümün güzelliğine bakın. Şöyle bakıyoruz. Üzümün de son zamanları şimdi. Bundan bir hafta sonra üzümün kalmayacağını söylüyor üretici amca. Evet, yavaş yavaş üzümler artık toplanmayı bekliyor burada. Şöyle bakıyoruz. Harika bir şey bu. Evet, Tarsus beyazı üzümlerini bağında, dalında görmek de bir başka zevk. Yani şunu net söyleyebilirim. Eğer üzüm yedim ben ama Tarsus beyazı üzümü yemedim diyorsanız bence üzüm yememişsiniz demektir. Tarsus beyazı üzümünün bir özelliği var. Bu üzümün lezzetinin yanı sıra kabuğu ince bir üzüm. Yani ağzınıza attığınızda yerken kabuğundan herhangi bir rahatsızlık duymuyorsun. Çok ince kabuklu bir üzüm bu üzüm. Çok lezzetli bir üzüm. Ama işte pazarlama konusunda bir sıkıntı yaratıyor. Çünkü uzun yola gittiğinde bu üzüm çok fazla dayanmadığı için Türkiye'nin her yerine gönderilmiyor. Yani Türkiye'nin her yerinde de bu üzüm tanınmıyor. Bundan dolayı bu üzümü daha çok Tarsus, Adana ve Mersin civarında oturanlar daha yakından tanıyorlar. Buradaki insanlar daha çok tüketiyorlar. Bu üzümü dediğim gibi çok uzağa gönderdiğimizde pazarlama olarak sıkıntı yaratıyor. Dayanıksız bir üzüm, ince kabuklu olduğu için çok uzun yola dayanmayan bir üzüm yani bu üzüm.
Evet, şu anda dörtlerde bir Tarsus beyazı üzüm bağındayız. Bir de bu üzümün fiyatları konusunu bilgi verelim. Ustam, üzümün kilosu 5 lira değil mi? 5 lira. İncinin kilosu 10 lira. Bunun yanında burada karpuz, kavun da satıyorsunuz. Bunlar da buraya mı ait?
Karpuz da buranın.
Evet.
Yerli tamamen.
Evet.
Bunlar elmas.
Elma sirkesi kendiniz mi yapıyorsunuz? Çok güzel. Yani buradaki ürünlerin hepsini siz kendiniz üretiyorsunuz. Bir arkadaş yapıyor. Bu köyün ürünü sonuçta yani. Yabancı bir yerden gelmiyor. Katkı maddesi falan yok. Her şey doğal. Evet. Hocam size kolay gelsin diyorum. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.